Fırtına Vadisi, dünyanın korunma öncelikli iki yüz bölgesi arasında.
Yeşil Yol ise kırk yaylayı iki bin altı yüz kilometrelik asfalt bir yolla birbirine bağlayacak.
Geri dönüşü olmayan bir doğa katliamı yaşanacak.
Buna izin verme.
Sana nefes veren ağacı ihanet etme.
Yeşil Yol katliamdır.
Yol yeşilken geri dön.
Yeşil Yol'a dur de.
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 Yeşil Yol'a hayır. Yeşil Yol'a hayır.